Merhaba, yaklaşık yedi hafta süren stajımın sonuna geldik. Ee, bu videoyu çekerek sizlere bu süreçte ne yaptığımı anlatmak istiyorum. İki yarışmaya katıldık staj sürecinde. Birisi Optiver Trading at the Close yarışması. Bu yarışmada Nasdaq üzerinde listelenen stokların gelecekteki fiyatlarını tahmin eden bir model geliştirdik. Diğer bir yarışmamız ise L L M Detect A I Generated Text. Bu yarışmada ise e, L L M tarafından yazılmış makalelerin tespitini yapıyoruz. Hangi makale L L M tarafından yazılmış, hangi makale öğrenci tarafından yazılmış, bunun olasılığını veren bir model geliştirdik. Ya da e, diğer kullanıcıların modellerini değiştirerek bu sürece geldik. Bu örnek bir e, dosya, notebook. E, bu notebook'ta yaptığımız modeli size anlatacağım. Burada kütüphaneleri import ediyoruz. Burada test datası, sub datası yani submission anlamına geliyor ve train eğitim datası yer alıyor. Normalde yarışmada yer alan orijinal bir train verimiz var. Bu veriler e, eksik kaldığı için, az kaldığı için ve eğitim için verimli olmadığı için kendimiz veri toplayarak ya da diğer kullanıcıların topladığı verileri kullanarak eğitim yapıyoruz. Burada e, duplicate yani tekrar eden aynı veriler varsa bunları düşürdük. Burada da işimize yaramayacak e, özellikleri düşürdük. Ve bunları kullanmayacağız. Yani bunları kullanmayacağımız için düşürdük. Düşürmek e, verilerden silmek anlamına geliyor. Burada tokenizer için, e, encoding için ayarlamalar yapıyoruz. Raw tokenizer e, burada unknown olarak seçilmiş. Burada özel daha önceden hazırlanmış tokenlerimiz mevcut kütüphanelerimizde. Bunları kullanıyoruz. Buradan döngü döndürerek tokenize ettiğimiz verileri tokenized text test içine test verilerini, train verilerini ise tokenized text train array'ine listesine yerleştiriyoruz. Daha sonra burada dummy diye bir fonksiyon oluşturarak vectorizer'ın içine bunu veriyoruz. Burada ngram ayarlamalarını yaptık. T F I D F için ngram ayarları normalde üç nokta üçe beşti. Bu kelimelerin üçer üçer gruplar halinde T F I D F'e sokulacağı anlamına geliyordu. Biz bunu bir ve beşe düşürdük. bir ve bire düşürdük. Bu eğitimin hızlanmasını sağlıyor. Buna göre modelin verimliliği de değişiyor. Burada vectorizer'ı fit ettik. Vocabulary'yi aldık. Sonra tekrar vectorizer'ı fit ettik. Burada yapmamızın amacı test verilerinden bir sözlük oluşturup sonra tekrar train ederek bunları kullanmak.
Burada e, train label'ları, yani e, verilerimizin L L M tarafından yazılıp yazılmadığını belirten değerlerimizi y train'in içine aldık. Burada e, bir ensemble model oluşturduk. Bu ensemble modelin içinde CatBoost, S G, S G D, LightGBM vesaire e, modeller kullandık. Burada bu modellerin tuninglerini yaptık. E, Lambda bir ve Lambda iki değerleri, data leaf, max depth, max bin değerleri, bunlar tuning için bize fayda sağlamadı. Bunların eklenmemesi daha iyi oldu. Iteration'lar, learning rate'ler, col sample, by node, by tree değerlerini ayarlayarak e, şu anki skorumuza eriştik. Ayrıca bu ensemble modelde dört farklı model kullandığımız için bu modellerin de ayrıca weight'lerini, yani ağırlıklarını, ne kadar sonuca ne kadar etki edeceklerini tanımladık. Burada modeli birleştirdik. Daha sonra da burada e, submission'a e, predict ettiğimiz, yani tahminlerimizi yerleştirerek yarışmaya gönderdik. Bu notebook'ta bu kadar. Staj sürecinde dediğim gibi iki adet yarışmaya katıldım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.